Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Obby zıplaya basıp oynayacağız. Ama bu ikincisi de olabilir. Ama bunun ikincisini çekiyoruz tabii ki de. Ama bu sefer farklı oynuyoruz. Çünkü öyle. Oo ta o kadar. Diğer bölümleri de mi var? O çok kötü. Neyse hadi abone olun, like atıp geçiyoruz oyuna. Geç. Hadi. Önce zıplamadan şöyle ilerlememiz lazım. Tabii ki de merdivende de kolay. Zıplamamalıyız tabii ki de. Zıplamadan geçtik. Sonrasında şöyle bir şeyler yaparak şeylere daha yakın. Bu arada Hella diye bir isim mi olmuş yani? Arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar lütfen 65 abone olalım lütfen. Şu <coughs> 63 aboneyiz lütfen. Sadece 2 abone ama. Dur. Sadece 2 abone zaten. Çok az. Çok az kaldı. Neden yapamıyorsunuz? Sadece 2 kişi lazım. <coughs> Bunu tabii ki de şöyle yapalım. Yemek yemeliyiz. Nasıl oluyor bu? Neyse şöyle bir. Nasıl? Bunun cevabı yok. Yemin ederim cevabı yok. Nasıl oluyor bu? Böyle yapalım. Şimdi. Zengin de gösterse bize. Tabii ki de zıplamadan. Oy bu çok zor ama neyse yapabiliyoruz arkadaşlar. Türk gücü bunu yapar tabii ki de arkadaşlar. Değil mi? Türk gücü bunu yapar. Şimdi de merdivenli geldi. İlk başlarda zor yapıyordu ama merdivenli şimdi kolay verdi. <coughs> O arkandaki bloklar gidiyor. Ama geçtik. Ya burası çok zor ama toplu bölümler. Ama neyse yakın zaten birbirine yakın olduğu için çok kolay arkadaşlar. Tabii ki çocuk oyuncağı. Değil mi? 5 kere 5 50. 10 kere 10 100.
Arkadaşlar bunda şey var. Tap to move yapıyorsunuz ama sizde click to move var gösteriyor. Nasıl ya? Shift lock'la yapıyorum. Ama sizi çok seviyorum. Yana git, yana git, yana git. Tabii ki de shift lock'lu. Shift lock'lu. Önce zaten dur şeyi unuttum. Önce şöyle buldum yolu zaten, şöyle ve şöyle. Şöyle. O geçtik bütün bölümü. Eğer hepsini geçersem 1 milyon 1 milyon ama 3 dakika olmuş. Emin misin buradan geçtiğime? Ama geçemezsin. Neyse burayı atlatalım bir. Hop, bunu Robux'la güzelce atlattık. Şimdi de bunlar çok kolay. Elle bir çok kolay. Şöyle şöyle gidiyoruz. Zaten yukarıdan bakarak gidebiliriz. Ya da yukarıdan bakmayan altı toplayı takip ediyor. Ya da yukarıdan bakarak gidebilirler kolayca. Ben bunu tercih ettim. Siz herhalde bir ikisini seçersiniz arkadaşlar. Tabii ki de videomuz devam etmekte. Sanırım şey. Dur, oyunu bozdum neredeyse. Arkadaş oyun bozuldu gibi geldi bana. Arkadaşlar bu videonun sonu tabii ki de oyunun bozarak geçtik tabii ki de. Neyse devam edelim. Yani oyunun yapımcısı yapılmadı galiba. Ya bu çok kötü. Suna kız ne yapıyorsun? Dur. Abi yapma, abi yapma, abi yapma. Ve geçtim. Nasıl oluyor? Bana söyleyin. Bak Suna güzelce ne yapıyor? Ama tamam. Of, of. Neyse bir daha gidelim. Suna kız öldü şu anda. Ha, Allah rahmet eylesin Suna. Suna. Suna'ya Allah rahmet eylesin. İnşallah ölmez.
O 6 dakika olmuş. Tam da Ömer Faruk gibi. Şaka yaptım. Neden öldüm sence? Yorumlara yazın. Bunlar çok kolay. Tabii ki de dün söyleyelim. Bunlardan dün söylemeyelim. Belki de Ömer dedim. Şaka yaptım ben. Arkadaşlar lütfen abone olun tabii ki de. Abone olmayanlar şap diye kafayı yer. Hadi. Noob. Noob'un ağzından poposuna ve tuvalete düşeceğiz. Aa, şimdi hello az önce hello vardı. Şimdi Tata Christ var. Christ. Hadi ya, yolun sonu sonsuz mu? Neyse çok az kaldı zaten. Değil mi? Papanas teyze. Yok, Papa Pasaknas teyze. Yeşil. Ya hepsi yanlış. Tabii ki de bu da Pasaknas teyze. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Dum kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşe cik cik cik, Fatma cik cik cik. Sen oyundan çık. Devamı var ama o çok ayıp bir şey, tabii ki de söylemiyorum. Tabii ki de herkesin söylediği tabii ki de Allah'tır tabii ki de. Değil mi arkadaşlar?
9 dakika olmuş ve free spin gelmiş, işaretçi bir şey diyor. Değil mi? Trix. Tamam, seni bekliyorum. Sanki bana arkadaş oldu. Tadı karıştı. Tamam, bekliyorum ya. Çok uzun sürüyor ya. Şimdiden video. Uf. Bitiyor sanki. Çok az kaldı ama daha çok yolumuz var. Sanki ben burayı yaptım gibi hissediyorum ama yok. Yanlış. Dur. Işınlanma varsa hemen bitiyor demektir. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duman. Kırmızı mum. Dolapta pekmez. Yala yala bitmez. Ayşe cik cik cik. Fatma cik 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 cik. Sen bu oyundan çık. Ana. Trambolin. Birazcık çok olmadı mı? Hadi geçiyoruz sanki. Son 13 dakika vermişti. Son 3 dakika. Hadi arkadaşlar. Yapalım. Güzelce ne? Acele etmeden. Hadi az kaldı. Şöyle uçmak yok mu ya? Uçamıyor muyuz? Bunlar da çok var zaten. Bunlar çok yol kaldı. Arkadaşlar 13 dakika olmadan ya da 15 dakika olmadan hızlıca geçelim tabii ki de. Hadi burayı merdivenlerde atlatalım. Hop! Geçtik. Bir alttan yazı geldi şu anda. Arkadaşlar böyle bitirelim sonunu. Hadi. Arkadaşlar iyi ki izlediniz. Bugün çok güzel eğlendik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi ki de parkuru hızlıca yaptık. Ve çok mutlu oldum siz de olduğunuz için. Ve hadi size bay bay diyorum. Mutlu bir şekilde. Ve sizi öpüyorum. Hadi bay bay.